Esad rejimi yirmi dokuz Haziran'da Suriye'nin güneyindeki Dera'ya acımasız bir saldırı dalgası başlattı. Esad rejimi ve İranlı milislerin bu kuşatması nedeniyle Dera'daki insani boyut günden güne zorlaşıyor. Dera'daki son durumu sizler için derledik. Dera'da bulunan muhalifler ile rejim arasında iki bin on sekiz yılında yapılan bir anlaşmaya rağmen bölgedeki kaos ortamında yer yer yaşanan çatışmalar şimdiye kadar Rus güçlerin arabuluculuğu ile çözülüyordu. Ancak bu kez İran faktörünün devreye girmesiyle daha kritik bir durum ortaya çıktı ve Dera tamamen ablukaya alındı. Dera'da asayişin bozulmasını ve muhaliflerin sürekli olarak suikastler düzenlemesini gerekçe gösteren rejim ve İranlı milisler Dera'nın merkezini ve batı mahallelerini kuşatmaya aldı. Kuşatmaya direnen muhalif güçler ise ellerinde ağır silahlar olmaması nedeniyle toplu hücum yerine birçok mahallede ani baskınlar düzenledi ve çok sayıda rejim askeriyle İran destekli unsur öldürüldü. Bu gelişmeler ışığında Esad rejimi Dera'ya büyük bir saldırı planı hazırladı. Bu plan Dera'nın bütün mahallelerinin kuşatılmasını, insani yardımların ve gıda malzemelerinin girişinin engellenmesini öngörüyor. İranlı milisler tahrip gücü yüksek füzelerle Dera'ya düzenledikleri yüzlerce saldırıya rağmen ilerleme kaydedemedi. Ancak saldırılar nedeniyle sivil göçler başladı. Ruslardan hava saldırısı talep eden fakat olumsuz yanıt alan rejim ve İranlı milisler saldırılarının dozunu daha da artırdı. Son bir ayda yetmiş altı sivil hayatını kaybetmiş, iki yüz otuz dört sivil ise yaralanmıştı. otuz bir Ağustos'ta bir araya gelen muhalif temsilciler ve Rus yetkililer üç günlük bir ateşkese imza attı. Buna göre rejime bağlı bazı birlikler Dera'ya girecek ve üç ayrı kontrol noktası kuracaktı. Silahlı muhalifler ise silahlarını teslim edip Dera'da kalmaya devam edecek, ancak silahlarını teslim etmeyen muhalifler ise İdlib'e sürgün edilecekti. Şu ana kadar yüz on yedi kişi silahlarını teslim etmeyip İdlib'e göç ederken otuz dört kişi silahlarını teslim edip Dera'da kalmaya devam etti. Fakat muhalif güçler bu anlaşmayı asla kabul etmediklerini açıkladılar. Konuya değinen muhaliflerin uzlaşma heyetindeki sözcüsü Adnan Musaleme, binlerce Deralı Türkiye veya Ürdün sınırına göç etmek için hazırlanıyor. Ruslardan göç edenlerin güvenli bölgelere transfer edilmesini istedik, dedi. Bu kapsamda binlerce sivilin tahliye edileceği Dera'ya çok sayıda otobüs geldi. Sivillerin Türkiye sınırına tahliye edilmesi kararlaştırıldı. Konuya ilişkin açıklamada bulunan Dışişleri Bakanlığı gelişmeleri endişeyle izlediklerini belirtirken çok sayıda sivilin Türkiye'ye kabul edileceğine dair haberlerin gerçeği yansıtmadığını dile getirdi. Son olarak altı Eylül'de muhalifler ile Ruslar arasında yeni bir anlaşmaya varıldı. Bazı rejim birlikleriyle İranlı milislerin Dera'nın kuşatma altındaki mahallelerinden geri çekilmesi, muhaliflerin ise hafif silahlarının bir kısmını teslim etmesi kararlaştırıldı. Ayrıca ambargonun sonlandırılması ve sivillerin evine dönmesi kararlaştırıldı.